Merhaba arkadaşlar, ben Buse, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ben konservatuvara nasıl hazırlandığımı anlatacağım size. Ben ne yapıyorum? Şu an Mimar Sinan'da üçüncü sınıf tiyatro okuyorum. Ee, ve size biraz sürecimden bahsedeceğim. Nasıl hazırlandığımdan. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Mimar Sinan'da okuyorum ama e, hani okuduğum okul veya herhangi bir okul, herhangi bir şey hakkında kesin bir bilgi vermeyeceğim. Bunların hepsi benim düşüncelerim, benim deneyimlerim ve benim aktarmak istediğim şeyler. Önce diyorum ki kendimden bahsedeyim, ben nasıl hazırlandım. Sonra da sınavda neler oluyor, sınav için size neler söyleyebilirim, bunlardan bahsedeceğim. Bir de ben Instagram'dan soru cevap yapmıştım. O soruları da cevaplamaya çalışacağım. Ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Özdemir Sabancı Emirgan Anadolu Lisesi'nde okudum. Lisedeyken okul tiyatrosundaydım. Aynı zamanda böyle dışarıdan da kurslara falan gidiyordum. Konservatuvara hazırlanmaya karar verdiğimde e, sıfır pozitif atölyeye başladım. Yani bir atölyeyle hazırlandım. Benim ilk senemdi ve bana muhteşem imkansız geliyordu konservatuvar kazanmak. Diyordum ki o kadar fazla insan hazırlanıyor. Ben nasıl kazanacağım? Onlar da ne olabilir? Mesela diyordum işte Mimar Sinan'ı, İstanbul Üniversitesi'ni kazanan insanlar herhalde farklı özel insanlardır. Ben onlardan olamam. Çok da özel insanlar <laughs> değilmiş arkadaşlar. Ben de şu an onlardan biriyim. Sürecin tabii ki de benim için en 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 zor şeyi psikolojik kısmı oldu ve bilinmezliği. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki yaşadığınız, hissettiğiniz her tür stres, her tür sinir, her tür korku, her tür heyecan veya iyi şeyler, oynarken hissettiğiniz güzel şeyler de sizinle beraber hazırlanan herkesin başına geliyor. Gerek ilk senesinde olsun, gerek üçüncü senesinde olsun. Yani çok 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 stres altında kaldığınızda, kendinizi çok kötü hissettiğinizde bilin ki sizin rakip olarak adlandıracağım rakipleriniz de bunun aynısını yaşıyorlar. Ben Nisan ayında atölyeye başladım. Arkadaşlar ben bence nasıl kazandım biliyor musunuz? Bence ben sadece çalışarak kazandım. O kadar çok çalıştım ki gerçekten bu konuda ya işte oldu falan filan demeyeceğim. Çok çalıştım. Örneğin ne yapıyordum? Örneğin bakın bu defterde ne güzel çirkin de boyamışım. Böyle burada okuduğum her oyunun analizi var. Ben her gün oyun okuyordum ve her gün okuduğum o oyunun analizini yazıyordum kendimce. Onun dışında e, oyun seyretmeye çalışıyordum. Kitap okuyordum, film seyrediyordum. Her hafta böyle iki film falan seyretmeye çalışıyordum. Atölyeye başladıktan sonra e, benim sınava kadar Nisan ayında başladım dediğim gibi beş tane parçam çıktı. E, biriyle hazırlanmamak dezavantaj oluşturur mu? Yani şöyle, hazırlandığımız insanlar bu sınava çok yüksek ihtimalle daha önce girmiş ve muhtemelen daha önce bu sınava insanları hazırlamış kişiler oluyorlar. Dolayısıyla Sizin bir parça süreniz var arkadaşlar. Ya iki parça oynuyoruz da ikisi içinde. Bu parçaların üçer dakikalık olduğunu varsayarsak bu üç dakikada yapabileceğinizin en fazlasını, en çeşitlisini, en iyisini göstermeye çalışıyoruz. Ve bu noktada gerçekten bir parçaya bakış açımızı yardım aldığımız insanlar değiştiriyor. Tabii ki ben kimseye hani atölyeye kaydol, git birinden ders al falan demiyorum ama en azından ne bileyim gözüne güvendiğiniz biri varsa da bir iki kez seyretmek bence gerçekten faydalı. Parçalarım nelerdi bunu da söyleyeyim. Önce biz e, Emmanuel Marin'in Beyazı'yla başladık. Onu çalıştık. Sonra benim parçam iyi devam etti ve onu cebimde tuttuk. Ondan sonra Kökler Beti çalıştım. O da güzel gitti. Cebimde tuttum. Bu sırada Soleil çalışıyoruz. Komedi çalışıyoruz. Vala Thorsdottir bildiğiniz şeyler Soleil. Sonra bana bir tane daha dram parçası çalışalım dedik. Mademoiselle Julie. Mademoiselle Julie ile Betty arasında çok fazla kaldık. En son Mademoiselle Julie'yi oynamaya karar verdim. Ee, ki bu süreç gerçekten böyle bir iki ay falan aldı. Ben atölyede her zaman derse o oyunu okumuş, o oyun hakkında ve o karakter hakkında fikir sahibi biri olarak ve o tiradı ezberlemiş olarak gidiyordum. Ve benim bu disiplinim e, aslında süreci çok hızlandırdı. Aynı zamanda bir de böyle son klasik e, işimize yarar belki diye yaz dönümü Helen çalışmıştım. Değil, bir de bence devlet konservatuarı takıntısı olmaması gerekiyor insanın. Evet, devlet konservatuarları işte Mimar Sinan, İstanbul Üniversitesi çok eğitimi iyi, mezunlarının e, iyi işler yaptığı okullar. Ama bir yerde de arkadaşlar bu şans. Çünkü benim girdiğim sene sekiz yüz kişi vardı. Ve sekiz yüz kişiden on beş kişi aldılar. Şimdi tabii ki orada eminim benim kadar çalışan vardır, benden daha yetenekli insanlar vardır. Ama hem dünyanın sonu değil, benim ilk senemde, ikincide de hazırlanacaktım, üçüncüde de hazırlanacaktım. Hem de bence sadece bu okullara koşullu olmak insana hem kısıtlıyor hem de ekstra e, strese sokuyor. E, diğer okul bu kadar. Yani hepsini söyledim. Tiratlara ne kadar çalıştım? İşte Nisan ayından Ağustos'a kadar falan beş ay çalışmış oldum. Bilindik tiratlarla katılmak dezavantaj mı? Şöyle ki bence biraz evet. Şimdi yine Mimar Sinan sınavından örnek vererek söyleyeceğim ama bir kadın parçası düşünelim, Nilüfer. Nilüfer'i sekiz yüz kişiden, çok basit bir istatistik yapıyoruz. sekiz yüz kişiden dört yüzünün kadın, dört yüzünün erkek olduğunu düşünelim. Bu dört yüz kadından inanın yüz ellisi, belki iki yüzü Nilüfer oynuyor arkadaşlar. Şimdi taş olsa çatlar ve iki yüz tane Nilüfer seyrettiğinde o Nilüferlerin arasından iyisini seçmek e, çok daha zor oluyor.
Dolayısıyla e, bence Nilüfer kadar bilindik. Mesela Matmazel Julie aslında çok bilindik bir oyun. Ama benim girdiğim sene beş kişi mi ne oynamıştı? Yani şu an belki sallıyorumdur sayıyı ama gerçekten bu kadar azdı. Bilindik oyun bilindik tirat demek değildir. Google'a yazdığımızda ilk karşımıza çıkan tiratları lütfen çalışmayalım. Hatta gerekirse gelin bana sorun, bu tirat bilindik mi? Ne düşünüyorsun bu tirat hakkında diye. Hazırlanırken bir günüm nasıl geçiyordu? Sabah erken kalkmaya çalışıyordum. Jimnastik yapıyordum ya da spor yapıyordum. İkisinden birini yapmaya çalışıyordum mutlaka. Dediğim gibi her gün bir oyun okuyup o oyunun incelemesini yazıyordum. Parçalarıma çalışıyordum. Ee, parçamla ilgili gözden kaçırdığım bir şey varsa diye belki e, oyunda tekrar açıp döndüğüm yerler oluyordu. Sahnenin gerisini okuyordum bir takım şeyleri unuttuğum zaman. Aa burada bu var mı diye metni sürekli kontrol ediyordum. Yazarı sürekli kontrol ediyordum. Ee, bol bol oyun seyredin arkadaşlar. Bence ben az bile seyrettim. Her gün gidebildiğiniz tüm oyunlara gitmeye çalışın. Özellikle kendiniz hazırlanıyorsanız hem bakış açınızı geliştirir hem de birazdan sınav sürecinde bunun nasıl ekstra işinize yarayabileceğini söyleyeceğim. Şan sınavı için hangi şarkıyı hazırlamıştın, dansı nasıl hallettin? Dedim ki eğlenceli, Türkçe genelde bu arada daha iyi oluyor bildiğim kadarıyla söylenmesi. Türkçe dedim, eğlenceli dedim, yüksek dedim ve ne söyledim biliyor musunuz arkadaşlar? Oğuzhan Koç, Ben Hala Rüyada. Sonra onu değiştirdik. Sonra değiştirip ne söyledim? Son verdim kalbimin işine söyledim. Şarkı konusunda gerçekten çok büyük salaklıklar yaptım ama Türkçe şarkı söylenmesini tercih ediyorlar bildiğim kadarıyla. Ayrıca bizim okulda kulak sınavı oluyor. Diğer okullardaki sistemi tam hem bilmiyorum hem hatırlamıyorum. Kulak sınavında bana kalırsa okulların beklediği şey şu. Sen ayak uydurabiliyor musun? Sen hani en azından deniyor musun? Bir şeylerin en azından denedim noktasına gelebilmesi gerekiyor. Şan ve diğer mevzularda da bence orada biraz daha yapabilirliğinizi, yatkınlığınızı, deniyor olmanızı, bence kesinlikle oyunculuk parçaları için de bu böyle. Deniyor olmanızı görmek istiyorlar. Ne yapıyorlar? Google'a bu arada şan sınavı başlangıç seviyesi için falan Türkçe, İngilizce bir şey yazıp çok rahat bulabilirsiniz diyorsun. Dans sınavına ben hiç girmedim. Nasıl olduğu hakkında bir fikrim yok. Ee, ama çekinmemenizi öneririm. Yani çekinmeyin. Çekinip yapabileceğinizi yapmamaktansa yapıp yanlış yapıp ama en azından denemiş olmak bence sınav dönemi için çok daha iyi. Ama bakın tekrar söylüyorum. Videonun ortasına geldim. Bunların hepsi benim fikrim. Ceren demiş ki Mimar Sinan gerçekten oyunculuk için iyi eğitim veren bir okul mu? Bence evet arkadaşlar. Çocuk olarak her gün tüm duygularınızın ve her şeyinizin açık olmaya çalıştığı bir dünyada niyeti iyi insanlar tarafından bile yanlışlıkla incinebiliyorsunuz. Ee, ama <laughs> çok kitabın ortasından konuştum be. Ama gerçekten eğitiminin iyi olduğunu düşünüyorum. Tiratlarıma çalışırken önemli detaylar nelerdi? Şöyle ki arkadaşlar, bence öncelikle bu tiradın Size ait oluyor olması. Yani özellikle Shakespeare falan çalıştığınızda var mı yakınlarda Shakespeare bilmiyorum. Yani bir cümle söylüyor böyle, hani kulağa çok güzel geliyor ama ben söylemem öyle bir şey hayatta ve ikna olmuyorum. İşte burada da kendi cümlelerinle çalış, şöyle yap, böyle yap gibi farklı çeviriler okuyabilirsiniz elinizin altında varsa. Ama bence tiradı benimsemek ve gerçekten o karakterin ağzından çıkan her şeyin sizin de ağzınızdan çıkabilecek e, noktaya gelecek kadar karakterle yakınlaşmak, parçayla yakınlaşmak bence e, güzel bir yol. Onun haricinde e, tiradı çeşitlendirmek. Burada bana hocalarım çok yardımcı olmuştu. Tek bir şey değil. Mademoiselle Julie ilk kanı gördüğünde belki korkuyor. Ondan sonra cesaretini topluyor. O kanı siliyor, kalkıyor, bir şey söylüyor falan. Burada bir sürü bir şey oldu. Daha tiradın başlamadı. Bu değişimler, bu tiradı sürekli ayakta tutmak, parçayı sürekli ayak, ayakta tutmak bence önemli detaylardan biri ve diksiyon arkadaşlar. Benim en çok yaptığım hata şuydu. Sonlarını yutardım. Ee, bir satır tahtası üstünde görmeyi ne çok isterdim. Yani artikülasyonumuza dikkat ediyoruz. T Y T netin kaçtı? Bu soru, bu konu hakkında da bana bir sürü soru geliyor. Şimdi T Y T netim benim iki yüz doksan sekizdi arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Benim anladığım kadarıyla T Y T netinin sınav sürecimden çıkardığım kadarıyla ekstra bir önemi yok. Şiirimi söylemek istiyorum. Ama şiirimi hatırlamıyorum <laughs> arkadaşlar. Bu arada e, sevgili Ceren bana e, çok tatlı şeyler söylemiş. Ona teşekkür etmek istedim bu videoda. Sınav günü ve sınav ortamı ve sınavlar hakkında bilgi verebilirim. Ben hangi okulları denedim ve hangi okullardan nasıl sonuçlar aldım? Bundan bahsedeceğim. Haliç Üniversitesi, İstanbul Aydın Üniversitesi, Kadir Has, Mimar Sinan ve İstanbul'u denedim. Haliç Üniversitesi'ni yüzde yüz bursla kazandım. Aydın'ı yüzde elli bursla kazandım. Kadir Has'ı kazanamadım. Mimar Sinan'ı kazandım. İstanbul'dan da aşama aldım arkadaşlar. Özel okulların sınavları daha erken oluyor. Ve e, sınav ortamı görüyorsunuz bir sürü. Ya da belki sallıyorum bir parçanız, e, yedek parçanız var. Ki bence yedek parçanızın olması çok daha iyi bir şey. Yedek parçanız var ve iki okulda da bir parçanızdan siz de emin değildiniz. E, hocalar tarafından da işte bu sorgulandı. O zaman belki hani yedek parçanızı e, tekrar bir gözden geçirmeyi de deneyebilirsiniz. Bence farklı okullar denemenin bir sürü avantajı var. Söylemeden size biraz ortamdan bahsetmek istiyorum bunu. Arkadaşlar şimdi gitmişsiniz. Salonda, salon dedim işte dışarıda yüz kişi bekliyor. Biri dedesine kadar getirmiş, hepsi orada duruyorlar böyle. Kızım şöyle, kızım böyle anlatıyorlar. Ondan sonra biri böyle tek başına gelmiş, tek başına dolanıyor, ortalığa bakıyor. Biri bavuluyla gelmiş, biri ağlayarak çıkıyor, biri kazandım diye çıkıyor. Gerçekten her tür insan var. Kimsenin sizi etkilemesine izin vermemeye çalışın. Algınızı dağıtmamaya çalışmanızı tavsiye ederim. Şimdi sınava girdik.
Hoş geldin. İsmin ne? Soy ismin ne? Neler yapıyorsun? Hangi liseden mezunsun? Bu okuldan okula sorular da değişebilir. Sizin içeride kaldığınız süre de değişebilir. Parçanızın kesilmesi, parçanızın iyi veya kötü olduğuyla alakalı hiçbir şey belli etmiyor. Gerçekten inanın kesiyorlar sadece. Ben şu şekilde söylemeyi tercih ettim. Ee, ben Buse Kılınç, on sekiz yaşındayım. Özdemir Sabancı Emirgan Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. İstanbul'da yaşıyorum. İlk parçam August... Böyle yapmadım sınavda tabii. İlk parçam August Strindberg'in Matmazel Julie oyunundan Matmazel Julie karakteri. İkinci parçam da Vala Thorsdottir'in Bildiğiniz Şeyler oyunundan Soleil karakteri e, dedim. Onlar da istediğinden başlayabilirsin dediler. Ben genelde dramdan başlamayı tercih ettim. Dramımı oynadım. Şimdi komedime geçiyorum dedim. Komedimi oynadım. Sınav bittikten sonra kiminle hazırlandığın gibi bir soru gelebilir. Bunlar ikinci aşamada size gelebilir. Eğer başka bir bölüm okuyorsanız ve ona rağmen konservatuvara hazırlanıyorsanız neden istiyorsun? Kimi zaman neden bu okulu istiyorsun diye soruyorlar. Ee, oyun seyrediyor musun? Oyun okuyor musun? Şimdi e, şeye gelelim, bir şey denetme. Bununla ilgili de bir sınav anım var. Sonra hoca bana dedi ki işte e, şimdi dedi sadece dedi onu aşağıla dedi. Jan'a. Jan'ı aşağılayacaksın. Öfkeleme dedi. Benim zihnimde Matmazel Julie'nin Jan'a öfkelenmemesinin ihtimali yok. Mümkün değil. Nasıl öfkelenmez? Ben oturduğum yerden öfkeleniyorum Jan'a. Ama diyor ki yok öfkelenme. Ben de o an diyorum ki herhalde bu hoca Julie'nin öfkelenmediğini düşünüyor. Aşağıladığını düşünüyor diyorum. Deniyorum olmuyor, deniyorum olmuyor, deniyorum olmuyor falan. Ondan sonra fark ettim ki arkadaşlar yani tabii ki sadece denememi istemiş. Deneme konusunda o yüzden gerçekten karar verdiğiniz şeyden bazen çıkabilmek, bazen e, karşı tarafın istediğini sadece o an yapmaya çalışmak e, gerekebiliyormuş. Şiirimi de bayağı böyle sanki şey gibiydi. O şiiri ben sevdiğim birine yazmışım da böyle ona tatlı tatlı söylüyormuşum. Ekstra oynamadım da, dümdüz durmadım da böyle bir şeyler söyledim. İşte gözlerin şöyle güzel, kaşların şöyle bakıyor falan. Şiiri hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Sıfır. Özetle arkadaşlar bol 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 çalışmak, bol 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 tiyatronun içinde kalmak, ee, yaşadığınız stresin herkes tarafından yaşandığını bilmek, ee, bunun imkansız bir şey olmadığını bilmek, ee, kendinize seçenekler yaratmak. Sadece dediğim gibi bir okula saplantılı kalmak doğru değil bence. Ee, kendinizi yormamak, severek bunu yapmaya çalışmak ve anlamaya çalışmak bence en önemli şeyler. Sanırım bu kadar.
Umarım işinize yarar. Gerçekten sadece hazırlanan birkaç insanın işine yaramasını istediğim için yaptım bu videoyu. Normalde biliyorsunuz ki kanal konseptimden <laughs> değildir. Umarım her şey sizin için çok güzel gider. Umarım aynı okulda oluruz. Umarım aynı işlerde beraber çalışırız. Hoşça kalın diyorum. Ee, her şey çok güzel geçsin.